Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Ebrar var. Bakın tam şurada. Burada da <laughs> Metin Esat sığmadı biliyor musunuz? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün elmas kapmaca oynayacağız. Ebrar'ın kutuları birikmiş. Onları açacak. Buyurun Ebrar, siz de açabilirsiniz. Mouse'u neredeydi mouse? Ha bak yukarı. Şurada gördün mü? Sarı bir şey.
Al onu.
<laughs> Evet bakalım Ebrar kutulardan karakter çıkartabilecek mi?
Bas.
5 tık.
Çıkmadı.
Crow'a güç puanı geldi. Tamam, sorun değil. Jeton katlayıcı verecek kesin. Hep böyle yapıyor Brawl Stars, biliyor musun?
Aynen.
Ver jeton katlayıcı. Hadi evet.
Üsttekini aç.
Hadi bakalım. İkisini de yanıma aldım. Şanslı olun ha vallahi var ya.
Çıkmadı.
<laughs> Çıkmadı, sağlık olsun. Ebrar birazcık görevleri çok fazla yapmıyor. O yüzden kutusu az. O yüzden kısa bir kutu açılım videosu olabilir.
Dayı bak bu kadar. Böyle bu kadar.
Olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. Sen yine biriktirirsin. Bu tarafa doğru <laughs> ben sana yardım edeyim mi?
Ay at gibiydi.
Birazcık daha, birazcık daha. Şöyle. Aa, ben bile kullanamıyorum bir dakika. Tersten kullanınca olmuyor. Tamam evet, buradan açabilirsin. Bakalım.
Mini kutudan. Mini kutudan zaten az şey çıkıyor.
İki tane çıktı.
Çıkmadı.
Yani mega kutudan iki tane çıkacak yakında değil mi Metin Esat?
Yani.
Orta kutu.
Evet, büyük kutu.
Büyük. Bak buradan çıkarsa.
<laughs> Bu düştü mü? Tamam, bunu takma, boş ver ya.
Buradan çıkarsa.
Çıkmadı ya.
Hadi be.
Ben o kadar uğraştım. Çıktı.
Çıktı mı? Aa, Daryl.
Karakter çıkarttı. <laughs>
Ya ben o kadar 6 6 falan yazmadı ama burada ışık yandı, söndü yine şey ışıklar.
Nasıl çıkartabilir ki ya, değil mi?
Aynen.
Aynen.
<laughs>
Dayı ben buldum. Evren karakteri az ya.
Ha, o yüzden de olabilir.
Evet.
Mesela bundan sonraki kutu açılımında da 17 mi?
Dayı benim karakterim 17.
Aa, çıkar ya.
Şimdi 18 oldu.
18 oldu. Ama yani şey, diğer kutulardan çıkar. Bir sürü mega kutu açacağız ya.
Evet.
Bu
Onlardan çıkar.
Üsttekini aç.
Ondan da çıkabilir ama çıkmadı.
Aha. Çıkmadı.
Normalde direkt yanmıyor muydu?
Evet, direkt yanıyordu.
mini kutudan çıkmaz zaten.
Evet, güç puanlarını hangisini alacaksın?
Evet, güç puanını hangisini vereceksin?
Bilmem.
Crow'u alalım bence.
Crow dolu.
Crow dolu mu?
Ya da Daryl'a yeni çıkan karakteri ver.
Ha, olabilir. Size kalmış. Hangisini almak istiyorsanız.
Bomboş alalım.
Bomboş olanı al. Tamam.
100 tane.
100 tane Daryl aldı.
Oo.
Bir tane son kutun kaldı. Bakalım bundan karakter çıkacak mı?
Çıkmaz.
Çıkabilirdi.
Çıkmadı.
Niye? Niye öyle diyeyim? Belki çıkacak. <laughs> Ya çıkmadı.
Ha, çıkmadı.
<laughs> Neyse, yapacak bir gerçekten biliyormuş ya.
Ama dayı bana bir şey çıkmıyor ki ya.
<laughs> Evet.
Daha demin çıkarttı.
<laughs> Daha demin çıkarttım diyor. Dur, rahatsız etmeyeni alayım seni. Bir dakika. Tamam.
Daha demin çıkarttı.
Son şeyi alabilirsin.
Sonra ne yapacağız?
Sonra elmas kapmaca oynarız.
İstersen Ebrar Shelly'yi yükseltmeye çalış.
Şunu yükseltelim.
Tamam.
Jackie mi?
Tamam, şimdi herkes kendi hesabına girsin.
Dayı 2 kaldı.
Gale çok az kalmış. 3 tane görev yapman lazım.
Dayı hem de şuna da şu kadar.
Ne kadar?
Bekle. Uf.
Çok var ya. <laughs>
Dayı hem de rozeti de var.
Evet, rozeti de var.
Hem de buradan çok kutu veriyor şuradan. Görmüştüm Bobstar'da.
Olabilir. Aynen.
Babs'ta.
Sen şimdi kendi tabletine geç. Ben kendi hesabıma geçeyim. Beraber elmas kapmaca oynayalım. Arkadaşlar şimdi elmas kapmacaya geçtik. Bakalım.
Elmasları kapacağız.
Kazan. Evet, elmasları kapacağız. Ben Piper aldım.
Piper?
Aa, Bibi dedim bu.
Bibi. Ya Allah, ben uçuyorum.
Eyvah!
Dayı canları çok az aldım.
Oh!
Hello.
Gördün mü?
Dayı can çok azdı. Benimki fazlaydı. Benim bir yumrukla aldı dayı.
Hadi bakalım.
Ben şurada zıplama şeyle zıpladım. Hello yap.
Dayı hem de Daryl'ın kendi kendine
<laughs>
Hello.
de doluyor. Biliyor musun? Kendi kendine doluyor.
Evet.
<laughs> Ultisi.
Ultisi onun birazcık değişik ya.
Aynen.
Şöyle bir tane atayım şuraya.
Hem de dayı.
Yanlış yere doğru <laughs> attım birazcık.
Goodbye.
Ah!
Çekilin.
Dayı sık sık.
Ultimi boşa attım dayı.
Bu arada şey söyleyeyim. Öldüm ben.
Sağ ol.
<laughs> Ebrar sende 3 tane var, bende hiç yok ya.
Çok güzel. Bende 5 tane var.
Şöyle ben atayım bir.
Abi korumamız gerek dayı.
Hop, bu da gitti. Dayı benim yıldız gücüm var ya, çok şey vuruyorum.
Çok fazla vuruyorsun değil mi?
Evet.
Dayı abi korumamız gerek bu arada.
Tamam hadi gidelim.
Tamam hadi saklanalım.
Nereye?
Kazanıyoruz. Dayı.
Duvardan sen.
Saklambaç.
Dayı kimse bizi almamalı.
Hop bir tane ulti attım.
Ben en arkaya saklandım.
Aa, kaçın kaçın. Dayı yaklaşma.
Dayı zıplama hayretine koş.
<laughs> Ben kaçıyorum valla. Tamam kazandık.
Kazandık.
Ben zıplayacaktım.
Evet arkadaşlar birinci maçı kazandık. Şimdi bir tane daha girdik. Ebrar ne aldın sen? Nita mıydı?
Aynen Nita.
Nita aldı.
Allah Allah.
Gel buraya gel.
Zıpladım. Hoş
Surprise.
Aha vurdum.
geldin. Ben aldım.
<laughs> Çaldı ya. Kilimi çaldı. Hop
Kil.
Surprise.
solda karşı bir tane vurdum. Bir tane daha.
Dayı yardım. Dayı.
Surprise.
Dayı ulti atacak. Dikkat edin.
Öldürdü beni. Öldürdü, gördün mü?
Gördüm de.
Dayı ben çok fazla vuruyorum ya. Bye.
Aa, sen öldün galiba Ebrar.
Dayı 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 dayı.
Aa, ultim var. Ne yapacaksınız şimdi? Şöyle atayım ben bir tane. Kimseye değmedi be. Tüh.
Dayı boşuna hep atıyorsun.
Tamam, o da gitti.
<laughs>
Allah!
Dayı dayı.
Eyvah. Eyvah.
İnşallah ben gitmem.
Metin sen öldün galiba. Tam geldim yanına.
Goodbye.
<laughs>
Aa ben yine öldüm ya.
Allah, bu beni alırsa bende 6 tane var dayı.
Gel buraya.
8 tane olacak adamlarda. <gasps> Hayır.
Emre hadi al onu hadi.
Dayı Rico'nun canı çok az.
Hayır.
Al dayı.
Hayır. Adam kaçtı.
Allah. Geliyorum, Rico'ya koşuyorum.
Koşun.
Öldürdüm. Aa ulti atamadım. Ulti atamadım.
Dayı biz bunu alalım yani.
Ya Rico'yu öldürdüm. Bu da beni öldürdü.
Dayı ben kolt aldım.
Galiba adamlar birazcık sıkıntı yaratıyor bize.
Aa!
Ama olsun, halledeceğiz.
Ayıcık, ayıcık.
Aa!
Dayı fark ettin mi?
Ayıcık, ayıcık, ayıcık.
Neyi?
Emre Daryl aldı, güçsüz rakip geldi. Emre şimdi Nita aldı, güçlü rakip geldi. Emre seviyesi Daryl'da hani şey yeni çıkarttı ya.
Olabilir. Şunu öldürmemiz lazım Metin Esat ya.
Şunu mu?
Bu bir de
Dayı vur. Evet. Aa!
Tuzağa patladı.
Dayı.
abi.
Şu boğayı öldürmemiz gerekiyor.
Evet evet.
Böğ gitti.
Tamam çok güzel.
<laughs> Abi vur vur vur.
Böğ de beni öldürdü.
Ebrar koş koş koş, al onları.
Dayı Şöyle
Adam öldü.
Kurtardım. Aa, öldüm.
dayı senin yanına ayı atmıştım ya.
Hayır. Hayır ya. Çok çekişmeli geçiyor bu arada.
Oo.
9-10 mu? Bir tane daha alacağım, dur. Elmas alıyorum.
Bir tane.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Elmas aldık berabere.
Dayı al elması.
Tamam. Tamam, şimdi birkaç tane daha elmas alacağız. Ebrar sen en geride dur. Aha, burada burada gel.
Abi al al al.
Ona da 9.
<laughs> Hadi bakalım.
Oo, kaç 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 kaç.
<laughs> 20 tane topladık arkadaşlar.
Hadi koşun. Dayı koş koş.
Tamam, ben kaçtım. Güzel taktikti ama.
Abi sen de kaç. Dayı gitme onların yanına. Kazandık.
Beni öldürdüler.
<laughs> Güzeldi. Oh be. Karakter değişelim ya. Ben bunu oynamayacağım.
Yine abi iyi oynamış ya.
Evet. Yine Metin Esat iyi oynamış.
Dayı yine görevim bitti.
Tamam. Arkadaşlar şimdi karakterleri değiştirdik. Ebrar Crow aldı. Crow çıkartmıştı biliyorsunuz.
Aa dayı.
Oha, şey de var. Yeni karakterden de var.
Ben de geliyorum.
Dayı orada şey var bu arada.
Bizim kovboyumuz da şey aldı.
Aa dayı dayı.
Allah.
Neydi ismi ya?
Yılan atıyor.
Yılan mı? O nasıl bir karakter?
Hayır değil kostümü.
Ha, kostümüymüş.
Hayır Tuncer miydi?
Ha, tüccar.
Tüccar gale.
Bu arada bunlar niye bu kadar güçlü?
Dayı bunlar çok güçsüz bir tane oyuncu. Nasıl yeniyorlar bizi değil mi?
Ne güçsüzü.
Evet, birazcık birazcık. Allah!
Hadi dayı onu alırsın.
Gel buraya.
Hadi Ebrar.
Of.
Oo, çok güzel Ebrar.
Abi koş. Onlara koş abi elmaslara.
Ah, Beyblade oldu bu. Beyblade gibi dönüyor ya.
Allah Allah.
Kar var. Orada kar.
Olsun.
Kar. Of. Ya dayı bunlar çok güçlü.
Aha. Eyvah, ben neden aramadım? Ben çok kötü oynadım.
Şu boğuyu alabilirsem boğuyu da alamam.
Abi. Yok ya, bu karakterler birazcık zor. Baksanıza.
Dayı.
Evet, öldüm. Adamlar iyi oynadı ya. Gerçekten iyi oynadı.
Dayı kötü takım da bir tanesi.
Ya.
Soldu mu?
Aa, vur vur şuna vur. Aa, çok az canı var. Bunu alsaydık kazanabilirdik.
Ya.
Hayır.
Of ya.
Ah be, kaybettik ama olsun ya. Arkadaşlar <laughs> bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bir oyun daha girelim ya, boş ver.
Evet.
Bir oyun daha girelim ya.
Ben sinirlendim.
Ben bu oyunu kazanmadan <laughs> kapatmayacağım. Tamam.
Ben de makine alayım.
Tamam, sen de makine al.
Makine. Nerede? Penny.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu son oyun. Bunu kazanacağız kesin.
Kazanmamız gerek de.
Evet, kazanırız ya. Evet, inşallah kazanırız. <laughs>
<laughs> Kendimize güvenmemiz gerek.
Ben kazanamazsak ağlarım.
Orada Nani gördüm. Orada Nani var.
Evet, Nani karakteri de varmış karşıda. Şimdi ben şöyle parfümleri bir sıkayım.
Hop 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 hop.
Sen böl bakayım.
Sık dayı.
Ne deodorant mı sıkıyorsun?
<laughs> Evet, parfüm bu.
Ne parfümü?
Sıkın.
Bilmiyorum ki.
Dayı
<laughs>
<laughs> Yeni mi aldın be?
şurada B var. B'yi almamız gerek dayı.
Git git.
Dayı bu arada B'yi almamız gerek. Canım çok az.
Öldürdü beni.
Of.
Ama çok güçlü bu karakter, neden ya?
Nani çok vuruyor.
Evet, Nani çok vuruyor ya.
Iska ıska. Iska ıska.
Hop.
Aa değdi değdi.
Hop.
Allah Allah. Nani'ye vuruşuna bak dayı bana.
Nani çok vuruyor ya, aynen. Bunlar niye? Hey, sen gelme.
İnternet.
Ya bu nasıl ulti ya? Adam geldi, öldüremiyordu ultiyi.
Iska ıska vuramadı vuramadı. Değmedi ki değmedi ki değmedi ki.
Aynı tik gibi olsa.
Of.
Dayı bunlar çok güçlü. Eski karakter.
Yallah.
Öldürdüm.
Evet. Bir yenemedim.
Dayı çok iyisin. Of.
Aa öldüm ya.
Şu şey. Evet durdu yerinde evet.
Ay Ebrar helal be. Ebrar öldürdü.
Helal.
Ay Ebrar öldü. Koş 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 Metin Esat. Yakala onları.
Dayı size yardım etmek için şey yapacağım makine.
Slowladı. Tamam teşekkürler.
Ve onlarla
Nani'yi almak üzereyim. Makine alsın bari Nani'yi de.
6 saniye, 3 saniye, 2 saniye.
Dayı ya of.
Hayır. Neyse kaybettik ama olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de
like ve yorum atmayı unutmayın.
bay bay.